Herkese merhaba değerli dostlar. Sarkuysan'la ilgili şöyle detaylıca bir analiz gerçekleştireceğiz. Hisse son dönemde sakin seyrini korumasını bir şeye borçluydu. Şirket yüzde otuz üç oranında temettü dağıtımı gerçekleştirmişti ve bu süreç bağlamında on dokuz T L bölgesinde uzun süre kalmayı başarmıştı. Yükselişlere karşı pek fazla tepki gösteremese de en azından düşüşlerde tepki göstermemişti ise olduğu konumu koruyabilmişti bu süreç sebebiyle. Şirket şu anda mevcut konumunu tabii ki on dört T L'nin altına geldikten sonra, e, kaybetmişti ama gördüğünüz gibi çok önemli bir destek seviyesinden destek almış durumda. Bu desteğin üzerinde hisse senedi her zaman güçlü yükselişler elde edebildiği için bu kademenin oldukça değerli olduğunu düşünmek mantıklı. Hissenin uzun vadede grafikleri tabii ki, e, mevcut fiyatını hak eder pozisyonda. Çünkü şöyle şirketin sadece bir dakikalık videosun, videomuza bir dakikalık şöyle bir yer verelim isterseniz. Hisse senedinde son dört yılın ilk çeyrek bilançosunu görüyorsunuz burada. Ve hisse senedindeki mevcut öz kaynak verimliliği gördüğünüz gibi bir nokta dokuz milyar seviyesine gelmiş. Bakın geçen sene dokuz yüz altmış altı milyondu bu. Ondan önceki senelerde altı yüz ve yine ondan önceki senede altı yüze yakın bir değerdeydi. Emtia fiyatlarındaki son dönemdeki artış bu hisseyi oldukça verimli yönde etkiledi. Bu öz kaynaklardaki artışın şirketin mevcut duran varlıklarındaki değerlemelerden mi kaynaklandığını şöyle bir göz gezdirirsek çok fazla detaya girmeden cirodaki müthiş artışın buna sebep olduğunu söylemek mümkün. Gördüğünüz gibi geçen sene iki buçuk milyar seviyesinde olan satış ciromuz ilk çeyrekte altı buçuk milyar seviyesine gelmiş. Bu artarak devam edecek ve bu sene oldukça ciddi bir öz kaynak verimliliğine işaret ediyor olacak. Hisse senedindeki, e, mevcut sermaye üç yüz milyondan dört yüz milyon T L seviyesine çıkartılmıştı. Ve kısa vadede hisse senedinin takaslarına baktığımız zaman öyle çok büyük bir şekilde çıkış olmadığı gibi yatay konumunu yani bedelsiz sürecinde beklediği gibi beklediğimi söyleyebiliriz. Yani henüz hareket başlamış değil. Ve hisse senedinde ayın bölünmeden sonraki gün başlayan süreçten bugüne kadarki gerçekleşen işlemlere baktığımızda şöyle şu ilk satıra atlayalım. İşle Q, Q N B kendi arasında bir paslaşma gerçekleştirmiş. Onun haricinde Citibank'ın satışının devam ettiğini söyleyebilirim. Ve hisse son bant desteğine değdiği günde dahi hissede bir miktar yabancı satışın devam ettiğini gördük ama elindeki lot miktarına bakılırsa bu satış devede kulak, yani piyasa yapıcı işlemler nezdinde değerlendirilebilir ve bu satışın büyük bir çoğunluğu yine tahtayı yöneten ana kurumlar tarafından karşılandığını görüyoruz. Bakın Yapı Kredi hissede hakim ortak pozisyonda yüzde otuzluk payla ve e, hissenin belki merak edip kapına baktıysanız böyle çok düşük meblağlarda bazı bildirimler gelmiş, yani hisse alımı ile ilgili. Bunlarla ilgili de şöyle kısaca değinmek istiyorum. Ara sıra sorular geliyor. Tam yeri gelmişken cevap vermek istiyorum. Eğer şirketin yönetim kurulunun üyeleri hisseyi desteklemek için alım yapacaklarsa bunu KAP'a bildirmek zorundalar. Yani bir lot dahi alsalar bunu KAP'a bildirmek zorundalar. Ama onun haricinde alelade bir yatırımcıysanız bu hissenin yüzde beşini almadan hissede, e, kapında isminiz geçmeyecektir. Yani yüzde beşlik bir e, rakamı tutuyorsanız elinde, ondan sonra tuttuğunuz, aldığınız her bir lotu e, KAP'a bildirmek zorundasınız. Aklınızın köşesinde olsun. Yani böyle ufacık lotları alıp da KAP'a neden bilgi geliyor, bunlar kim diye merak ediyorsanız açıp bakarsınız, muhtemelen yönetim kurulu üyelerinden birileridir. Hissede şu anda bu bölgelerden hisse yer alım programı değil de böyle yönetim kurulunun güven vermek amaçlı ufak tefek alımları hissede önümüzdeki günlerde destek olacaktır. E, kafası karışıklığı yaşayan ufak tefek e, yatırımcıların da muhtemelen satış kararlarını beklemeleri almalarını sağlayacaktır böyle durumlar. Şimdi baktığımız zaman da hisse zaten önemli bir destekten toparlanmış göründüğü için on üç on dört seviyesinde buradan ilk etapta on dört seksen bölgesine kadar gelmesini bekleriz. on dört seksen şu yeşil çubuğu yukarı yönde kırarsa eğer önümüzdeki günlerde hissenin bir sonraki değeri olan on altı bölgesine ve bölünme öncesiki değerine kadar yükselmesini bekliyor olacağım hisse senedinde. Şöyle kısaca değerlendirdik herhalde. Bak, başka aklıma takılan bir şey var mı? Şöyle bakıyorum. Evet, söylemeyi unuttum, pek bir şey yok herhalde. Ha, bunun altına düşmesini beklemiyor musunuz derseniz açıkçası beklediğimi söyleme, söylersem birazcık hani e, bunun altına gelmesi pek mümkün gözükmüyor kısa vadede. Yani piyasada bir epey bir çalkantı olması lazım bu kademenin altına gelmesi için. Gördüğünüz gibi burası defalarca destek ve daha öncelerinde güçlü bir direnç olarak çalışmış. Bakın daha önceki direnç seviyesi burası test edildikten sonra hissede önemli bir değer kaybı olmuş. Artık burası oldukça güçlü bir bölge ve bu kırmızı çizgi gördüğünüz gibi neredeyse bir senenin dibi sayılır. Bu yüzden e, bu kademenin üzerinde e, bu, bu bölgenin yukarı doğru hissenin tepki verme olasılığını yüksek olarak değerlendiriyorum. Ve takaslarda net bir şekilde giriş şu an için yok, onu da hatırlatayım. Ama zaten olduğunda hisse zaten on dört seksen bölgesine direncini test etmiş olacaktır. Tekrar görüşmek üzere değerli dostlar. Hoşça kalın.